Rize Güneysu Tepebaşı köyündenim. bin dokuz yüz elli ikide Tepebaşı köyünde dünya Mevla getirdi. Öyle bu mesleğe köyümüzden bir ustamız, komşumuz vardı burada. Onun yanına geldim. Çıraklığa başladım. Asker dönüşü çalıştığım ustam dükkanını satıyordu. Ben askerden gelinde dedi sana devredeyim onu. Ben daha artık bu işi yapamıyorum. Oraya dükkanını devraldım. Sene bin dokuz yüz yetmiş dört. Ondan sonra kendi mekanımıza çalışmaya, hayatımızı devam ettirmeye başladık. Dinimizin gereği zaten çalışmadan ne dünya ne ahiret ihtiyaçlarımız, zaruretler mümkün değil, olmaz. Onun için evvela çalışmak. Dinimizin zaten birinci kuralı odur, çalışmak. Çalıştıktan sonra da hem ibadete sayılıyor, hem iki dünya ihtiyacını elde ediyorsun. Başka bir alternatif bulamazsın yani. Evvela çalışmak. Buraya gidiyor. elli sene evvel ben dükkanı açtığımda bir baba geldi, yanında çocuğu, ha bu yanında biraz çalışsın, hatta yemek parasını ben vereyim derdi. Çocuk da çalışıyor. Şimdi aynı baba gelse çocuk çalışmayı istemiyor. Baba da onu zorlayamıyor. Bu şekilde biz elli sene evvel bu Güneysu'da bu meslekten beş kişiydik. Şimdi bir burası kaldı. Ben de ölünce burada kapanacak. Gençler heves etmeyince bu iş Güneysu'dan bitecek.
Onun için çocuklara sorumluluk ana baba verecek. Vermese, hep istediğini yaparsa o çocuk sorumluluk taşımayı, çalışma hevesi de olmuyor. Tabii. Geri dönüşünde bir odun parçasıyla bir şeyler karıştırıyor toprağı, o zaman selam vermiş. Yani çalışmak dinimizden gelen bir haslet.
Nuri Usta, telefon almak istersin.
Ha, bakın.